Dostlar herkese selam. Evet, günaydın diyelim aslında. Sabah saatlerindeyiz. Gördüğünüz gibi koyunlarımız otluyor. Hatta birazcık otladılar. Hemen dinlenmeye bazıları geçmeye başladı. Niye? Çünkü gördüğünüz gibi ot bol. Burada hem yonca var hem ryegrass var. Bu ryegrass ve yonca tamamen yabani. Onu da söyleyeyim. Burada da kırmızı ve beyaz yonca var. İkisini de göstermek istiyorum. Beyaz yonca genelde dikine çıkan kırmızı yonca dikine çıkan yonca, beyaz yonca da yayılarak çıkan bir yonca. Bu da gördüğünüz gibi ryegrass. Bu da yabani ryegrass, perennial diyelim buna. Bunun tüylü olanı İtalyan oluyor veyahut da İngiliz çimi diyebiliriz diğer ismiyle perennial'a. Şimdi gördüğünüz gibi ot bol. Bunlardaki protein ve enerji seviyesi bu hayvanların yeteri kadar beslenmelerine hüküm sürüyor. Dolayısıyla bu hayvanların başka bir şeye ihtiyacı yok. Şu anda Doğu Frizler var. Öteki tarafta da yine bahçemizde Merino Landschaf'lar var. Burada bunlarla ilgili günlük videolar çekeceğiz. Veyahut da haftada birkaç kere devamlı video çekeceğiz. Canlı yayınlar yapacağız. YouTube kanalıma vloglar çekeceğiz. Ve bol bol sizi hem bilgilendireceğiz. Dün gece geldi hayvanlar. Koyunları indirirken bazı arkadaşlar yorumlar yapmışlar. İşte ya koyunları hani niye daha iyi ortamda indirmedin? Bu kadar imkanımız vardı. Yoksa gönül isterdi ki tabii ki en iyi şartlarda indirelim. Bizim burada gece yarısı imkanımız bu kadardı. Ama bizim imkanlarımız indirmede değil, imkanlarımız böyle bir ortamda besleyebilmekte. Onlarla ilgili dediğim gibi daha fazla bilgiler vereceğim. Padok sistemleri yapacağız. İngiltere'deki sistemin aynısını burada kuracağız ve nasıl hayvanların tek başlarına otlayıp yaşadıklarını göreceksiniz. Ve geceymiş gündüzmüş barınaksız nasıl yaşadıklarını daha iyi anlatmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Dostlar herkese selam. Evet, herkese günaydın aslında, sabah şu anda. Doğu frizlerimiz geldi ve arka tarafta da diğer tarafta Merino Landschaf'larımız var. Şu anda buradan otlatmaya başladık. Burada aslında söylemek istediğim güzel şeyler var. Çok güzel bir ot yapımız var burada. Tamamen doğal. Neden oluşuyor? İşte yoncadan oluşuyor. Bu tarafa bakarsak eğer bakın. Bu mesela beyaz yonca.
Clover dediğimiz beyaz yonca. Beyaz yonca var. Aynı zamanda burada ryegrass var. Bu da yabani ryegrass. Bunu da böyle gösterebilirim. Bunun iki çeşidi var. Perennial ryegrass ve Italian ryegrass. Bu yabani perennial, yani yabani perennial ryegrass. Bunlar tabi bu İngiliz çimi olarak geçiyor. Şey olanı, perennial olanı, diğeri de İtalyan olarak geçiyor. İtalyan kısa vadeli. DOĞU Frizler otluyor gördüğünüz gibi. Böyle bir ot ortamında başka bir şeye ihtiyaçları yok. Şu anda tamamıyla otlayarak burada yaşamlarını idame ettirecekler, gelişimlerini gösterecekler. Hatta ve hatta yani flushing için çok az destekle biz burada güzel bir flushing yapabileceğiz. Dün gece geldiler. Geceleyin indirdik. İndirme şartlarımız istediğimiz gibi değildi ama ona rağmen gerekli önlemleri aldık. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Öbür tarafta da merino landschaflarımız var. Yaklaşık şu gördüğünüz küçücük alan aslında bir dönümden az. Şöyle baktığınız zaman bir dönümden az. Fakat dediğim gibi ot yapısı çok güzel. Çok yakında çok güzel vloglar çekeceğiz. Yani devamlı size günlük bildirimler yapacağım. Kendimiz aynı zamanda kendi arazimdeki yaklaşık bir 20-25 dönümlük araziyi dörde böleceğiz. Padok şekline getireceğiz ve sulama sistemiyle, yani genelde biliyorsunuz benim söylediğim bir dönüm bir koyun diye söylüyorum ama biz bir dönümde yaklaşık 4 koyun 5 koyun besleyebilir miyiz? Bunu size göstermeye çalışacağım. Tabii meralara gittiğimiz zaman meralarda fark ediyor. Biliyorsunuz meralarda 10 dönüme bir koyun düşüyor ya da 30 dönüme 40 dönüme bir koyun düşüyor. Niye? Çünkü meralarda doğru dürüst ot yok. Ama burada var. Burası halı gibi. Yani dediğim gibi yere baktığınız zaman da toprağı görmeniz çok zor. Dolayısıyla burada beslemelerimiz devam edecek ve bunlardaki protein seviyesi o kadar yüksek olduğu için enerji ve proteinden dolayı hiçbir ihtiyaçları olmayacak, ek ihtiyaçları olmayacak. Ancak belki koçlara destekleme yapabiliriz. Şu anda bu şekilde gidecek. Evet, böyle kısa bir çekim yapalım dedim. Daha bol bol çekimler yapacağız. Bol bol konuşacağız. En azından şimdi yeniden çocuklarımıza kavuştuk. Kızlarımıza kavuştuk. Biz biliyorsunuz yıllarca Merino Landschaft yaptık. Şimdi DOĞU FRİZ de var. Başka ırklar da gelecek. Buradan yine şunu söylemek istiyorum. Apex'le yaptığımız işbirliğinde Apex'e teşekkür etmek istiyorum. Apex firmasına, Fatih Başer'e ve Kürşat Kaplan'a özellikle teşekkür etmek istiyorum. Onun dışında da Doğu Frizlerle ilgili Erdoğan Kul'a teşekkür ediyorum. Çünkü ona göndermiştik. O bayağı bakım yaptı. Evet, bazılarında kondisyonlar eksik olabilir ama genelde kondisyonları iyi hayvanların. Şu anda durumları iyi ama göreceksiniz 10-15 gün sonra çok daha farklı olacak bu hayvanlar. DOĞU FRİZ biliyorsunuz süt koyunculuğunun kraliçesi.
O kraliçeleri biz de işte cennete getirdik diyelim. Cennette elimizden gelen her şeyi yapacağız. Benimle irtibatta olabilirsiniz. Burada inşallah çok da görüşmeler yapacağız. Sohbet toplantılarımız olacak. Benimle görüşmek isteyenler mutlaka benden randevu alıp gelirlerse çok daha memnun olurum. Çok yoğun olabiliyoruz. Ama mutlaka görüşeceğiz. Bir yerde görüşeceğiz. Burada da görüşmelerimiz sürecek. Evet. Başka şu anda söyleyecek fazla bir şey yok. Sıcaklar başladı. Sıcaklar başladı. Daha da ısınacak havalar ama Marmara bölgesindeyiz. Marmara bölgesinin en güzel tarafı nedir? Son derece nemli olması, nemli ortam olması. Hatta bazı arkadaşlar, eski gelenekçi arkadaşlar, hatta kayınpederim bile dedi, eyvah dedi, bu hayvanlar dışarıda çiğde olur mu? Oluyor işte, gördüğünüz gibi hayvanlar gece de buralarda kaldılar. Hiçbir şeye ihtiyaçları yok. Hiçbir barınağa ihtiyaçları yok. Aynı İngiltere'deki sistemi burada kuracağım. Ve size o İngiltere'de hep hayal ettiğim, anlattığım sistemin nasıl olduğunu bir şekilde göstermeye çalışacağım. Bu arada benim telsiz cihazımda bir arıza oluştu. Zaten ondan çok büyük problem yaşıyorum devamlı olarak. Dolayısıyla bunu direkt olarak telefondan kaydediyorum. Yine ekipmanımı bir gözden geçireceğim. Ekipmanları toparladıktan sonra daha iyi olacak. Ama çok güzel programlar olacak. Sizlerle çok güzel eğitimsel programlar çekeceğiz. Otun, çimin ne kadar önemli olduğunu ve hayvanların ne kadar rahat ettiğini göreceksiniz. Dediğim gibi burada bu hayvanın geceleyin barınağa ihtiyacı yok. Hiçbir barınağa ihtiyacı yok. Burada barınaksız hayvanların çok rahat edeceğini siz de göreceksiniz. Zaten hayvanlar otluyor, dinleniyorlar, tekrar otluyorlar, tekrar dinleniyorlar. Bir hayvanın, bir koyunun devamlı olarak otlaması zaten mümkün değil. Yani mümkün değil. Çünkü niye? Midesi şiştiği zaman yatacak, oturacak, dinlenecek. Sonra bir süre sonra gene kalkacak. Ama önünde devamlı yemeği olduğu için, hareket fazla etmediği için enerji kaybetmeyecek. Enerji kaybetmediği için de zayıflamayacak ya da kilo ekstra yeme ihtiyacı olmayacak. Ekstra enerjiye ihtiyacı olmayacak. Şimdi hayvanların üstü pis. Kamyonla geldiler. Kamyonun içinde oldukça pislenmişler. Ama çimin içinde yavaş yavaş yağmurda yedikleri zaman düzelecek. Dediğim gibi kondisyonu düşük birkaç hayvan var. Bir tane ezildi bir hayvanımız. O da yani ama şu anda herhangi bir sağlığında bir şey yok. Kuzularımız da dışarıda. Kuzularımız da otluyor. Onlar da yavaş yavaş otluyor. Hem sütünü emiyorlar. Kamçı kuyruklar burada. Evet, Doğu Frizlerle beraberiz. Merinolandschaf'larla da ayrıca çekim yapacağız. Evet dostlar, buradan hepinize sevgiler, selamlar. Bundan sonra bol bol sizlerle çekim yapacağım. Şimdiden kolay gelsin diyorum.
Hıdır ne yapıyorsun?
Yavruları besliyorum abi.
Besliyorsun. Günde kaç kere besliyorsun?
Günde 5'ti ama 4'e indirdik.
Öyle mi? Niye?
Yani çok masraflı oluyor abi.
<laughs> Ondan mı indirdiniz? <laughs> İyi maşallah. Ne güzel emiyorlar.
Kuzular, kuzular dediğimiz cici kuzular, bebekler.
Maşallah şey gibi, tosun gibi de.
Aynen. Bunlar şimdi bize cana yakın olur abi.
Evet, evet.
Çağırdım mı hemen gelir.
Evet.
Bir de analarını emzirirken çek ister. Anaları yok ya.